Daha iyi, daha elverişli geçinme ve yerleşim alanı bulmak için bir yerden başka yere taşınma olayına göç denir. Göçler kolay bir olgu değildir arkadaşlar. İnsanlar kolay kolay bulunduğu yeri terk etmezler. Demek ki insanları bulunduğu yerden göçe zorlayan sebepler vardır. Bunlar genelde ekonomik, sosyal, siyasi ya da doğal olarak sayılabilirler. Eğer ülke içerisinde yapılıyorsa buna iç göç, ülke arasında yapılıyorsa da dış göç diye isimlendirilir. Dünyada şu anda göç olayları yaşandığı gibi tarihin çok eski dönemlerinde de göçler yaşanmıştır. Göçleri sebeplerine göre arkadaşlar sıraladığımızda ekonomik, siyasi, doğal ve sosyal nedenle olduğunu söylemiştik. Tabloyu beraber inceleyelim. 1988 yılında çıkan soruyla konuya açıklık getirelim. Bir yörede nüfus artışları iş olanaklarının artışıyla sıkı bir ilişki içindeyse, yani arkadaşlar buradan şu çıkıyor. Yani iş olanağı varsa, iş varsa bu bölge dışarıdan göç alır. Bu yöredeki nüfus artışında aşağıdakilerin hangisinin payının en büyük olduğu söylenebilir? Yani sanayileşmiş, iş imkanlarının fazla olduğu bölgelerde nüfusun artışı çevreden olan göçlerin artışından dolayıdır. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olur. Yine 83'te çıkan soruya bakacak olursak beraber, bir ülkede kırsal kesimden kentlere olan göçün hızlanması aşağıdaki sorunlardan hangisinin doğmasında etkili değildir? Arkadaşlar göçün sebebi nüfusun hızlı artmasıdır. Dolayısıyla bundan dolayı göç olgusu meydana gelir. Ancak göçün artması nüfus artışını arttırmaz. Ama nüfusun ülkedeki dengesiz dağılışına yol açar. Mesela İstanbul tek başına şu anda Türkiye nüfusunun önemli bölümünü barındırmaktadır. Yani göçün sonucu olarak düzensiz kentleşme, kırsal kesimdeki bazı yatırımlarda verimsizlik, yatırımların dağıtımında dengesizliğe yol açar. Fakat hızlı nüfus artışı sonuç değil sebeptir. Dolayısıyla cevabımız A olur.
Aşağıdaki grafikte 5 farklı bölgedeki nüfus artış oranları ile doğurganlık oranları verilmiştir. Bu bölgelerin bazı nüfus artışının doğumlardan çok bölge dışından alınan göçlerle olduğu bilinmektedir. Ortalama yaşam süreleri bütün bölgelerde birbirine çok yakın olduğuna göre kaç numaralı bölgeler bölge dışından göç alır? Arkadaşlar burada boş olan sütun doğurganlık oranını, taralı olan ise nüfusun artışını göstermektedir. Biz buradan şunu arayacağız. Doğurganlık oranından eğer nüfuslanma artış fazlaysa bu dışarıdan göç alıyor demektir. Bir numaralı bölge doğurganlık artıştan düşük demek. Burası ne yapıyor? Dışarıdan göç arkadaşlar ne yapar? Alır. 2 numarada doğurganlık oranı yüksek, artış az. Demek ki bu dışarıya göç veriyor. 3 arkadaşlar yine doğurganlık az, nüfuslanma fazla. Demek ki bu dışarıdan göç almış. 4 ve 5'te doğurganlık nüfus artışından yüksek. Demek ki bu da dışarıya göç veriyor. Demek ki arkadaşlar burada birinci bölge ve üçüncü bölge doğurganlık oranı artıştan düşük olduğundan dışarıdan göç aldığı anlaşılmakta olduğundan cevabımız Bursa seçeneği, yani B seçeneği olur. Tarihte önemli göçlere bir göz atacak olursak birincisi kavimler göçüdür. Bu Avrupa'ya doğru Orta Asya'da yaşayan Hunlar ve diğer Türk boylarının yaptığı göçlerdir. Bu durum Avrupa'da yaşayan bazı kavimleri yerinden etmiş. Yine böylece Avrupa'daki bütün kavimler birbirine baskı yaparak yer değiştirmişlerdir. Bu göçler sonucunda Avrupa'daki siyasi yapı değişmiş ve önemli etkiler meydana gelmiştir. Yine Amerika yeni dünya olarak bilinen kıta arkadaşlar. Kristof Kolomb 15. yüzyılın sonuna doğru Amerika'yı keşfediyor. Ve 15. yüzyılın sonundan 20. yüzyıl başına kadar Avrupa'dan Amerika'ya yaklaşık 60 milyon kişi dini, siyasi baskılar, zenginleşme arzusu, macera, işsizlik, yine kendi yaşadığı bölgedeki sınıf ayrımından dolayı Amerika kıtasına göç etmişler. Bunlar tarihte yeni dünya yapılan göçler diye isimlendirilmiştir. Yine mübadele göçler var. Mübadele karşılıklı yer değiştirme anlamına gelmektedir. Örneğin 1923 yılında Yunanistan'la Türkiye arasında yapılan anlaşmaya göre, yani Lozan Anlaşması'na göre Anadolu'da yaşayan yaklaşık 1 milyon 200 bin Rum ile Yunanistan'da yaşayan 500 bin Türk karşılıklı olarak yer değiştirmişlerdir.
Beyin göçü arkadaşlar bir ülkede yetişmiş olan bilim, teknoloji, sanat ya da diğer alandaki yetişmiş insanların daha iyi şartlarda yaşamak ve çalışmak amacıyla gelişmiş ülkelere yaptıkları göçlere denir. Genelde bu gelişmiş ülkelerde maddi olanaklar, çalışma koşulları yeterli ve gelişmemiş ülkeye göre daha iyi seviyede olduğundan insanlar bu ülkede çalışmayı kendi ülkesinde çalışmaktan tercih ederler. İşçi göçleri ise genelde ekonomik sebeplerle yapılan göçlerdir arkadaşlar. Bunlar genelde iş imkanlarının fazla olduğu ülkelere yapılan göçlerdir. Az gelişmiş ya da gelişmekte olan ülkeler, bu ülkeler iş imkanları azdır, işçi ücretleri düşüktür. Bundan dolayı sanayileşmiş ülkelere göç olarak bu ülkede insanlar giderler. Göçlerin ortaya çıkardığı tabii ki bir takım sonuçlar vardır. Bunlar göç alan yerlerde ve göç veren yerlerde olmak üzere ikiye ayrılabilir. Göç alan yerlerde nüfusun hızlı artmasıyla çarpık kentleşme ortaya çıkar. Bu da yine trafik sorunlarına, çevre ve hava kirliliğinin artmasına yol açar. Orman, göl, akarsu gibi doğal yaşam alanları zarar görür. Göçten önce kentlerin yakınında ya da dışında kurulan sanayi tesisleri hızlı şehirleşme ve konutlaşma ile zamanla kent içinde kalarak hava ya da çevre kirliliğine yol açar. Göç alan yerlerde genelde zamanla yeni iş kolları ortaya çıkar. Yine kentlere göçle birlikte artan nüfusun konut ihtiyacını karşılamak için çok verimli bazı tarım alanları yerleşim alanına dönüştürüldüğünden tarım alanlarında önemli kayıplar meydana gelir. Göç veren yerlerde ise genelde genç nüfus göç ettiğinden iş ve nüfus kaybı meydana gelir. Böyle yerlerde iş gücü sıkıntısı ortaya çıkabilir. Aileler bölünür, akrabalık ilişkileri zayıflar. Tarım alanlarının bir kısmı işlenmez hale gelir. Bu da verimi azaltmaktadır. Yine hayvancılık faaliyetleri tarıma benzer şekilde zayıflayarak et, süt, peynir gibi üretim ürünleri azalır. Yine köylerde köy altı yerleşmelerinden bir kısmı boşalaraktan kullanılamaz hale gelebilir.